Emirhan'ı babamla dışarıya postaladık. Babam işten geldi. Al götür bunu gezdir dedik biraz. Yaren'le anlaşamıyorlar.
Ama ben de bir kere atacağım.
Çok atma, çok atma. Yani anlaşamıyorlar derken e, o bununla farklı bir şekilde oynamak istiyor. Hani böyle nasıl desem, Yaren şimdi tek başına, bir saniye anneciğim, Yaren tek başına alıştığı için oynamaya, şey yapmaya.
Kayayo, kayayo. Ya.
Burada tuhaf geliyor ona. Emirhan sürekli yapışıyor, şey yapıyor. Neyse sonunda babamla dışarıya postaladık. Şimdi biz de yengem sağ olsun masa hazırlamış. Çay içeceğiz ve yemek yapıyor. Birazdan size yemeğini de göstereyim. Değişik bir yemek yapıyor.
Ya.
Ne?
Ben de acıktım, ne yiyeceğim?
Ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin? Bak bugün aldım ya çarşıdan, dedim ya tatlı hamuru.
Ben yemiyorum ondan.
Ne yiyeceksin?
Bakıyoruz.
Mama yapıyor bak.
Hayır, mama da sevmem.
Ne yiyeceksin kızım?
Hangi mama?
Pasta ye. Bak bak orada.
Hayır, onu da yemem.
Pasta. Ne yiyeceksin?
Ben dün akşam yedim.
Ne yiyeceksin?
Noodle istiyorum.
Noodle?
Yapalım tamam sen.
Kızım Türkiye'de noodle, Kazakistan'da noodle. Ne olacak?
Evet, Kazakistan'da akşam yemiştim ben.
Aha, yüzünün kirini gördün mü? Birazdan teyze gelecek, Esma gelecek. Bakalım bizim anamız nerede? Babam da beğendi koltuğu burada. Çocukların sesinden fazla çekemedim. Bakın şöyle. Komple sığdı buraya. Mira, Mira da uyuyor. Bak Nergis sana yapacak şimdi noodle. Noodle. Burası da böyle oldu bakın. Şöyle. Daha güzel oldu mu? En azından kışın çocuk mocukla sana daha rahat edersin.
Her kadar bile yanlarına o televizorda orayı.
Aynen. Yazın da şuraya daha büyük bir geniş bir televizyon alır. Diğerini odasına geçirdi çünkü. Oldu bitti yani bu kadarcık. Hadi gelme çay içelim. Gel. Bir de şu masayı şey diyor. Şu masayı şöyle mi çevirsek? Ben şimdi buranın minderlerini kaldırdım. Buraya ne sereceksin?
Hiçbir şey.
Aslında ya şeyi böyle çevirsen masayı. Şu masayı da şöyle mi koysak diyor da.
Eyle koysan abile abi skameykalarına arduli de bet görükmüyor abra abile güzel.
He. Yo aslında böyle daha şey yani en azından alan var burada. Yengem diyor da burası dar biraz. Yo alan gayet güzel geniş. Bizim odamız gene mi dağıldı? Gene dağıldı. Vallahi kadın topluyor. Arkasından böyle oluyor. Ben topluyorum. Arkasından yine böyle oluyor. Neyse artık. Bu arada bugün kendime şöyle eşortman takımı aldım. Bakın şöyle. Şimdi tam net gözü, gözükmüyor sizlere ama. Şu da Mira'nın şeyini taktım da böyle kalın polarlı eşortman takımı aldım. Burada giymek için. Bir de iki tane daha aldım. Ha bu arada bir de şöyle bugün o kadar <laughs> o kadar üşüdük ki yengemle. Şöyle bir tane de e, sıfır kol şişme mont aldım. Yani yelek. Bunu giderken de zaten giyerim. Öyle giderim.
Kırmızı rengi de vardı. Onu istiyordum ama maalesef medium kalmıştı. Ben geniş aldım çünkü. Şöyle gayet güzel. Hatta def şeyden Flo'dan çanta almıştım ya. O çantayla tam da takım olur. Kullanırım inşallah orada, bizim orada. Ee, öyle. Başka ne aldım ben bugün ya? Ee, şöyle bir tane takım aldım ama nerede bunun pantolonu nerede? Şöyle bir tane de e, kadife kapşonlu, e, birazcık şu şuraya kadar geliyor. Altında eşortmanı var. Böyle bir tane de bundan aldım. Yani hem burada giyerim hem de gittiğimde evde giyerim. Bu zaten dün annem Yaren'e almıştı ya mont. Giderken giyeriz çünkü e, biz giderken tam soğuk olmuş olacak. Yani kış tam gelecek yirmi dokuz Ekim. Bu arada biletimi aldım. yirmi dokuz Ekim inşallah evimde olacağım. Şu avizeye bayıldım. Ne kadar güzel değil mi? Öyle yani, şimdi böyle bir yengem böyle dedi, böyle çevirelim. Annem de diyor ki işte masa böyle sandalyeler arkayla olacak. Bence gayet güzel. Yani ara ara değiştirmek olur ama idare eder böyle. Şey fazla da göze batmıyor. Buradan da o kocaman şey kalktı. Güzel oldu ya anacığımın evi. Bakın. Kışın ya da sıcakta ço- çoluk çocuk burada oynarlar. Yarın mesela ablam gelecek. Dört çocuğu var. Aha. Salıverin buraya. Şimdi. Anneciğim biraz bekle. Nene nerede nene?
Dışarıya çıktı.
Dışarıya çıktı. Benim kızım da burada uyuyor uyuyor. Ponçikim benim.
Acıktım.
Acıktın mı bir tane?
Hemen hazır olacağım.
Bak bir.
Acıktın mı? Şimdi çay içelim sonra mama yiyeceğiz, tamam mı? Nergis biraz bana malinka getirsene пожалуйста.
Şekerli edeceğim mi?
Sen bana öylesine getir abi, çok az. Ben üstüne şeker atarım. Malinka.
Neden daha yeni yaptı şunu?
Hadi bakalım. Ne yaptı kızım? Çıkıyor mu? Tamam, onu çıkarırız, başka bir şey giyeriz, tamam. Hadi. Malinkamı getiriyor. Çok az Nergis abi, çok değil de.
Kalmayla mı gelecek?
Ha? Kim, Sevda mı? Yok. Der ki sen Selmen'le gideceksin, sen gitmeden önce ben gelirim kalmaya.
Nereye?
Eve gitmeden önce gelirim kalmaya diyor. Şimdi diyor ki gelsem sen Selmen'le gideceksin ha.
Anne çıkartayım mı? Anne çıkartayım mı?
Ha, yengi yazmış ki uyuyacağım.
Anne güzel bir şey değil mi?
Tamam çıkar sonra giydiririm ben hadi.
Ve güzelim ahududum. Şu o kadar, yani sallama, o kadar nazik ki dokunduğun an eziliyorlar. Bunun üstüne şimdi böyle şeker döküp yiyorlar. Böyle şeker döküp eziyorlar ama ben öyle sevmiyorum. Ben böyle elimle tutup yemeyi seviyorum. Giderken de anacığımla reçelini alayım da götüreyim. Geçen annem getirdiğinde Şahin'le ben hasta olduk yani. Şahin'le ben o bir haftada o bir litreyi çayla içtik. Giderken de bir tane götüreyim. Yine yani hasta olmayalım da ne olur ne olmaz. Şunun güzelliğine bakın. Ne güzel güzel. <laughs>
Ayıktım.
Tamam kızım, yaptı işte yengem. Bak orada orada.
Bugün nesin dedin?
Ne?
Yemek yemek yemek.
<laughs> Tez ol ki diye şeyler satılacak.
Yemeğim nerede kaldı?
Malina mı?
Yemek yemek yemek.
Yengeme bugün diyorum ki yahu çabuk olsana diyorum, şimdi benim ahududum satılacak. O diyor ki ya abla diyor, bütün diyor pazar çarşı diyor bu satılıyor. Ne diyorsun sen ya? <laughs> Bekle biraz, bekle. Haydi.
Bak işte.
İlayda.
Bu da
İlayda.
Esma.
İlayda.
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 İlayda. Esma.
Benim bomba.
Esma nereye saklanıyor?
İşma nereye saklanıyor? Bana bak hele Seva. Ha şimdi diyecekler ben de benziyorum.
Gene adı.
<laughs> Teyzesiyle kavuştu Mira Hanım. Bu da benim kız kardeşim, en küçüğümüz. Acaba bu da benzeyecek mi? Büyük ablamı çok benzettiniz. Bu da bize benziyor da kesin diyeceksiniz. Sadece ikinci ablam bize benzemiyor. Onunla da inşallah dördümüz bir araya geldi, geldiğimiz zaman çekeceğim. Bakalım hangimiz birbirimize benziyoruz. Mira. Mira. Daha alışamamış, küçükmüş kucağına. Sevda, İlayda kaç kiloydu?
Üç. Üçte üç yüz.
Ya bunun gibi işte. Daha fa- düşün, daha yeni doğ doğmuş gibi. İlayda nerede İlayda?
İlayda ola.
Nerede? İlayda. Bakın şimdi kardeşimin kızına. İlayda. Esma, İlayda nerede? Bu büyük kızı. Ne yapıyor?
Bu da senin.
<laughs> İla, İlayda.
İlayda gözü saklanmış.
Es, Esma ben geldiğimde altı aylık mıydı neydi üç sene önce?
dört.
dört, dört aylık mıydı?
İlayda burada, İlayda burada.
Ha. Nerede İlayda?
Saklanmış.
Nerede saklanmış? Ci! Bunun elinde de ekmek var. Ci! Gel. Esma, bebeği beğendin mi? Güzel mi bebek?
Götürek mi kızım? Götürek
Ben de şimdi şey yapıyorum, çantayı toplayacağım. Ee, yarın ablam gelmiyormuş, ikinci ablam. O yüzden ben de kız kardeşimle büyük ablama gideceğim. Burada Mira'nın kıyafetlerini hazırlıyorum. Toparlayayım şimdi. Alacaklarımı alayım. Onlarla beraber gideyim. Bir iki üç gün orada kalacağım. Daha sonra gelirim. Ablam da o zaman gelecekmiş. Şu an işleri varmış. Hemen toparlayayım da giderler şimdi. Ha, bugün ben Mira'ya şey aldım ya. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Şöyle uyku tulumu aldım. Geceleri giydirmek için. Polarlı böyle. Şunu alalım. Şarj aletimizi alalım. Uf, yoruldum. Ben de şu eşortmanda o kadar sıcak ki şu an yanıyorum resmen. Ne yapıyor bizimki? Seva. Seva sen kucağında tut, ben o kıyafetleri toplayayım, tamam.
Anne.
Amika ben alayım onu. Ben alayım aşkım. Abruna, abrasını dişleyirsin aşkım sen, ver beni. Hop kaçtı. Kaçtı.
Bebeği al, bebeği al, bebeği al.
Yarın abi çantayı alalım, hazırlayalım şöyle.
Ne? Ne?
Hadi. Teyze, teyze baksın Mira'ya. Ben bunları hazırlayayım hadi.
Of. Ah.
Hadi bakalım.
Meytene mi?
Ah, ne dedi?
Amika. Ev bugün kreş gibi. Çocuk yuvası. Hadi bakalım şunları hazırlayalım şimdi.
Arkadaşlar, benim pijamam anne kız giydik.
Anne kız giydik değil mi anneciğim?
Evet.
Anne kız olduk.
Ama Işık benim yanıma gelmek istiyor.
E gelsin kızım.
Gelmesin.
Çok ayıp.
Hayır, TikTok izlemesin. Şarjı biter tabii.
Çok ayıp. Hadi git hadi ben konuşayım. Bak uykum geldi, yatacağız şimdi. Şarjını yedin mi gene?
Ha, evet.
Aferin kızım, teşekkür ederim. Şarjını gene yedim.
Bir şey diyeceğim ben.
Şimdi e, gündüz annemdeydim. Şimdi ablamdayım. Sizlere söylemiştim şeye.
Ama şu ışığı niye göstermiyor?
İşi göstereceğim. Göstereceğim bir tane, dur konuşayım. Ee, sizlere söylemiştim. Ee, yarın ikinci ablam gelecek. İşte cumartesi pazar kalacak. Pazartesi de ben ablama geleceğim. Büyük ablama geleceğim diye.
Anne burada mı kalacak?
Evet.
Kim?
Kim?
İsmi ne?
Yok kızım burada kalmayacak. Burada biz yatacağız. Ondan sonra işte ablamla.
Anne ismi ne?
Kızım.
İsmi ne?
Ha kimin?
Hani o mu?
Evet.
Seda mı?
Evet.
Hayır, Seda bizde kalmayacak.
Kızım kalmayacak, biz kalacak. Ya Mira sen ben kalacağız. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse ablamla konuştum. Ablam da benim işlerim var dedi. İşte daha sonra yani işler, işlerim çıktı. Ben dedi daha sonra gelirim.
Anneciğim.
Ben de tamam dedim.
Canım sıkıldı, oyuncak yok burada.
Tamam git İstika ile biraz oyna, gelirsin sonra. Hadi koş, daha uyumuyor. Ondan sonra ben de işte büyük ablamı aradım. Abla böyle böyle dedim. İşte e, ablam böyle dedi dedim. Dedim. E, o esnada işte kız kardeşim geldi. E, hem annemi hem beni ziyarete geldi. Ben de ondan sonra zaten ablamla kız kardeşim yakın oturuyorlar birbirine. Onlarla beraber buraya geldim. Normalde ayın on birinde ablam beni yemeğe alacaktı. Yani davet edecekti.
Ben dedim ki abla dedim daveti falan bırak dedim, ben sana geliyorum. Hem ee, dedi ki yok dedi, yine de on birinde dedi şey yaparız dedi. Böyle hazırlık falan yaparız ailece, işte annem babam işte ne bileyim ailece falan otururuz. Ben de tamam dedim, yani ben de sana yardımcı olurum işte Mira uyuduğu kadar ben de sana yardım ederim. Ee, uzun lafın kısası bugün <laughs> geldik, saat kaçtı? dokuz, dokuz buçukta ablama geldim. Ee, bir şeyler hazırladı sağ olsun, yedik içtik, çaydır odur budur. Şu an saatlerimiz bir.
Video çekiyor.
Ha, daha ışık oldu. <laughs> Bir tarafı açmışım, bir tarafı açmamışım. Çayımızı falan içtik. Saatin ne zaman, ne, nasıl iki, şey on iki buçuk olduğunu fark edemedik bile. Baktım yavaştan uykum gelmeye başladı. Ablam da sağ olsun şöyle yatağımızı serdi. Yaren'e o başta serdi, bana bu başta. Çünkü e, Mira'yı gece yanıma alıyorum ve korkuyorum Yaren'den. Bazen böyle ayaklarıyla tekme şey yapıyor. Ee, öyle şimdik. Tabii Yaren çocukları gördü, uyur mu gitti. Ama benim uykum gözümden akıyor. Şimdi sizlerle vedalaştıktan sonra kapatacağım. Ee, böyle. <laughs> Kız kardeşim geldi. Onu gördüm. Bayağı bir değişmiş. Bana benziyor mu? Eğer benziyorsa yorumlarda belirtin. Ki büyük ihtimal benzeteceksiniz zaten. Yani biz böyle ablam, kardeşim, işte ben birbirimize baktığımız zaman aynı bir şeyi göremiyoruz ama dışarıdan herkes diyor ki işte aynısınız. Mesela beni, ben ablamdan iki yaş küçüğüm. Ama herkes e, tam tersini düşünüyor. Ben ablamdan daha büyük, olgun gösterdiğimi herkes söylüyor. Evet, doğrudur. Ben daha olgun mesela gözüküyorum. Ablam daha genç gözüküyor. Halbuki dört çocuğu var. Mesela tabii diyeceksiniz ki işte çocukla alakası yok şey, e, ama şu an mesela en büyük oğlu e, on beş, işte on altıdan gün alıyor. En büyük çocuğu işte evla, yani en büyük oğlu on altı yaşında diyelim. Diğer ablamın da aynı şekilde dört kızı var. Onun da en büyük kızı on altı yaşından gün alıyor. Yani kocaman kocaman kendilerinden <laughs> boyları uzun evlatları var. Ben hatta geldim yeğenimi gördüm, şok oldum. Yani benden neredeyse iki kafa yüksek düşünün. Bir kafada değil, iki kafa yüksek. Ee, günlerimiz çok güzel geçiyor. Bazen telefonu elime almayı unutuyorum. Bazen alıyorum, şey yapıyorum ama o kadar güzel geçiyor ki arkadaşlar sizlere anlatamam. Dönüş biletimi aldım. Daha bayağı var. Bir yirmi günüm var. Bugün amcamın kızı saat sabaha karşı işte uçacak. Çünkü o benden ön, önden gel, önce gelmişti. Ayın on ikisinde gelmişti. Biz ise ayın Ekim'in beşinde geldiğimiz için onun günü doldu. O bugün dönüyor. Benim de Allah nasip ederse yirmi gün sonra gitmiş olacağım. Yani gideceğim.
yirmi günde yeter. Ee, bir aksilik olmasa tabii önlem bunları konuşmak istemiyorum ama e, bakalım seneye Allah büyüktür. Belki yine geliriz veya işte gelmeyiz. Yani nasip kısmet bu işler. Ee, böyle yarın bayağı bir yorucu bir gün bizi bekliyor. Ablam diyor ki e, bayağı diyor bir şeyler yapılması gerekiyor diyor. İşte istiyorsan sen çekersin diyor. Ben de tamam dedim. Bana böyle şeylerle gel dedim. E, tripodumu annemin evinde unutmuşum. Ablamın var ama e, şeyi nedir onun adı? Gerçi ben ablamı çekerim böyle elimde tutup çekerim. E, telefonumda sıkıntı var arkadaşlar. Onu çözemiyorum. Yani burada açamıyorum. Ablamın evinde işte Wi-Fi var. Annemlerde yok. E, mobil hattan işte hat, hat aldım. Mobil hattan kullanıyorum ama o da çok yavaş. Bayağı sıkıntı çekiyorum. Ama ablam da şu an iyi şey değil. Mira uyuyor şu an. Ben de yatacağım zaten, saatlerimiz çünkü geç oldu. Ee, birkaç gün ben burada olacağım. dört beş gün kalacağım. Ondan sonra tekrar anneme gideceğim. Daha sonra işte Mira'nın mevlütünü okutacağım. Ee, ondan sonra işte ablama, kız kardeşime vesaire gideriz. Öyle de işte yirmi günümüz bitmiş olur. Ee, ne diyecektim? Ne diyecektim ya, unuttum. Ne diyeceğimi de unuttum. Ne diyeceğimi inanın unuttum şu an ya. Akılda kalmadı. Şimdi neyse altı dakikadır konuşuyorum. Ben neyse gözlerim yanıyor. Kapatayım. Ha ne di ha şey diyecektim. Ee, birkaç gün buradayım ya. Annemin ev turunu çektim. Şimdi sırada ablamın ev turu var. Daha sonra kız kardeşime, e, o da bugün dedi abla dedi seni yemeğe alacağız dedi. Onların da inşallah giderim ev turunu orada da çekerim. İkinci ablama da giderim. Orada da çekerim. Anlayacağınız sizleri ev turları baya baya bekliyor. Ee, ablam e, şey hani bizim burada şey yapıyorlar. İşte büyükbaş hayvan mesela kesiyorlar. Ee, kışın onun işte et falan yiyorlar. Onun daha zamanı vardı mesela işte Kasım'da falan kesiliyor normalde işte Aralık'ta, Kasım'da. Ama e, ben geldiğim için ablam bugün kesmişler. Diyor ki yani gidene kadar diyor bayağı bir şey yaparsın diyor, istediğin ne varsa işte ne yiyorsa ne istiyorsan onları yapayım diyor, ye git diyor. İşte bugün onu şey yapmışlar. Yarın da e, o koymuşlar etleri. Yarın size şey gösteririm. Bu ablamın şimdi bu evin altında böyle depo gibi bir yer var. Yüksekliği işte bir buçuk metre falan. Orayı yarın sizlere gösteririm. Kavanozları çeşit çeşit. Yani annem, annem bir, ablam iki. Yarın size oraları çekerim. Daha sonra işte bayağı güzel eğlenceli günler bizi bekliyor diyebilirim. Yani en azından kendime bir anı bırakmış oluyorum. Hepimiz için bu şey. Yani anı şey oluyor. Şimdi gideyim yarenime bakayım, ondan sonra yatalım.
Bakın Miroş'um böyle şimdilik arabada uyusun. Daha sonra yanıma alacağım. Yaren zaten o tarafta yatar. Ben bu tarafta yatarım. Şimdi size bir tane gece lambası göstereceğim. O kadar güzel ki bakın. Çevireyim de öyle göstereyim. Bugün bu şişme yeleğimi sizlere tam gösterememiştim. Bakın şöyle arkasında da bir tane detayı var ve bunu ben daha yeni şimdi görüyorum. Cepleri bayağı bir geniş. Güzel. Kırmızı renk istiyordum ama maalesef kırmızının yoktu. Bu rengi de güzel. Ee, bu renkte bir şeyim zaten yoktu. Geçenlerde çanta aldım, onunla kullanırım. Bir de şunu işte almıştım. Nedir onun adı şöyle. Şöyle bir tane kapşonlu kadife eşortman takımı aldım. Bunu da giydiğim zaman sizlere gösteririm. Güzel yani, bir iki tane daha bunlardan alsam artık kışı geçiririm. Burada benim kıyafetlerim böyle şu filelerle beraber getirdim. E, kullanışlı oluyor bunlar. Şöyle burası benim. Bunu da yengemden aldım. Şöyle kıyafetleri falan koydum. E, yengemin e, anne bebek çantası. Şimdi size şunu gösterecektim değil mi? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sadece bu renkte değil, böyle e, şu an ışık yandığı için gösterme. Normalde bütün tavan böyle rengarenk. Ben böyle sarı açtırdım. Bu, bu böyle dönüyor. Yani çok güzel renkler de şey yapıyor. Ama bu sarıyı açtırdık. Hatta nereden aldığını sordum. İkinci ablam bunu internetten sipariş vermiş. Ee, ben de kendime söyleyeyim de gidene kadar e, gelsin. Eve götüreyim, böyle kullanırız. Yaren sever bu tarz şeyleri. Gideyim o böceği alayım da geleyim. Nerede? Ablamın süslü süslü tabaklarını görüyor musunuz? Gelir gelmez hoşuma gitti. Bir de size şunu göstereyim mi? Bakın. Ablamın kızı Bıdık var ya. Böyle bir tane tablo yaptırmış. Bakın. Böyle on iki ayını çekmiş. İşte bir ayından itibaren sürekli şöyle pastalar yaptırıyordu. Bütün on iki ayını pasta yaptırmıştı ablam. Hiç üşenmez bu şeyler, bu tarz şeyleri çok sever. Bakın burada altı aylıkmış, burada beş aylık, burada dört aylık, burada üç aylık ve aylık aylık böyle şey yapmış. Hiç üşenmez, böyle şeyleri çok sever. Ee, yarın size kendi elleriyle yaptığı şeyleri de göstereyim. Yani ev turu çektiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde çekerim. Şu an böyle bir üstün körü göstereyim. Ev turu çekmeyeceğim çünkü şey şimdi göstermeyeyim de ev turu çektiğim zaman gösteririm. Şu şunlara bayıldım bayıldım. Şunların güzelliğine bakar mısın? Bakın, ay, çok tatlı değil mi? Tam benlik süslü kokonalar. Ay bir de şunları beğendim. Ama işte bunlar da çok ağır ya. Götürmek istesen götüremezsin. Şuraya bakın. Ben Bursa'dan almıştım bu tarz şeyler. Çok tatlı değil mi? Bu tarz e, şeyleri çok fazla var da işte e, yarın belki ya da ev turu çektiğim zaman sizlere gösteririm. Hele şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şuna insan Kıyamaz ki bir şey koysun, bakar mısınız? Yaren de çoraplarına çıkarmış, nereye koymuş görüyor musunuz? Şuna insan kıyamaz bir şey koymaya. Mesela düşünün buraya mesela şöyle pasta falan koyacaksın. Şuranın güzelliği. Yani götürmeye kalksan bile götüremezsin. beş kilo neredeyse var. <laughs> Bunu da koyalım da. Ondan sonra da artık yatalım. Bir de şu yukarıda var. Şunlar büyük ihtimal meyvelikler ve şu Yaren bunu gördü. Diyor ki anneciğim diyor bakar mısın diyor teyzemin diyor ne kadar güzel diyor kapları var. Bunları sizlere daha detaylı çekerim. Şimdi şu kızıma bakayım nerede. Şu ışığı kapatayım da. Neredesiniz? Çiçeklerine bakın. Selma sen bunları gösterirdin ya ben.
Ha, güller kalmadı baksana.
Ju. Şu şeylerin güzelmiş Selma. Şu şeylerine bakın. Ne diyorlar ya? Şuraya da şey ismin lak sürmüş Salih.
He. Onun her yerde parmak izi var.
Baksana. Siz şunun güzelliğine bakın. Ablam tam bir çiçek hastasıdır. Yarın inşallah dışarıyı çektiğim zaman da sizlere göstereceğim. Bu tarz şeyleri çok sever. Yeğenim şu an telefonu elimde gördü. Birkaç şey mutfağa koştu ve kapıyı kilitledi. <laughs> Az önce ona dedim ki seni çekeceğim de yemin ederim mutfağa gitti bir de kilitledi. Şuna bakın, kocaman bir ağacı var. Şu kaktüs gel daha nereye büyüyor acaba? Bakar mısınız maşallah. Bir de bağlamış iple. Bakın iple bağlamış dökülmesinler diye. Maşallah diyelim de. Diyorum ya tam bir çiçek hastasıdır. Ya yapay çiçek ya da böyle. Bakın şunu da çok beğeniyordum. üç sene önce almıştım ben geldiğimde bu vardı ve çok hoşuma gidiyordu. Şunlar kurumuş nedense. Bakın şunlara. Diyorum ki bunları niye dışarıda bırakmadın da diyor ki ben bunlara diyor nasıl kıyarım diyor dışarıya atmayı. Çok seviyor. Neyse gideyim şimdi bir şişe su alayım da artık yatalım. Selya bunlar hep solmuş ya.
Kapıdan götürdüm de onları masaya kapıdaydılar.
Baksana. Hep solmuşlar.
Çocuklar çağırıyor yani.
Şuraya bakın. Diyorum ya ya yapay çiçek ya da canlı çiçek. Şimdi şu böceklere bakalım. <gasps> Ne yapıyorsunuz?
Tamam. Dada yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Dada. Dada yapıyorum.
Dede?
Anneciğim misafir geldi.
Tamam hadi misafir gelecek de.
Sen az önce şu boyayı buraya döktün değil mi İsmine Hanım?
Ya.
Kim döktü? Hele hele.
Abu.
Az önce sulu boyayla oynuyordular. Kendini de boyamış, halıyı da boyamış. Senin uykun yok mu?
Anne biz senge oynuyoruz. Anne yemeği verir misin?
Senin uykun yok mu?
Anne yemeği versene.
Al. Senin uykun yok mu?
Anne bir dakika. Anne bir dakika.
Şeyle Emir Emirhan'la anlaşamadılar. Şimdi bilmiyorum, belki erkek çocuk olduğu için hiç şey olmadı. Ya da böyle ne bileyim e, uzun zaman böyle e, olmuyordu olmuyordu. Sonra işte Emirhan doğduğunda çok şımartıldı. O yüzden mi böyle oldu? Çünkü aşırı derecede şey yaramaz, yani nasıl desem şımarık bir çocuk. Ve bu Yaren'le hiç anlaşamadılar. Sürekli o onunla oynamak istiyor. Bu şey ağlıyor, o ağlıyor. Böyle artık kafayı aldım, kaçtım geldim buraya. Öyle yani diyebilirim çünkü hiç şey yapmıyordular. Şöyle hele şunun boyasına bakın. Şimdi kız kıza ne güzel oynuyorlar.
Anne şunları alalım.
İsmi?
Ha.
İsmi burayı kim boyadı?
Mama.
Mama. <gasps> Maması niye boyadın?
Oynuyoruz biz e, dada yapıyoruz. O boyadı.
Dada yapıyorsun. Her yerini boyamış.
He.
Bak baban geldi.
Dada yapıyoruz. Aa gel işi.
Ne yapıyor?
Şaka yapıyorum.
Yapma kızım, ağzını alma. Pis o pis. Pis kızım pis. Fu pis. Yaren ben gidiyorum yatmaya, tamam mı?
Hayır anne.
Sen burada oyna.
Tamam.
Tamam kızım.
Anne o çorba.
Tamam hadi bay bay et şimdi.
O çorba.
Hadi İsika bay bay edin.
Sana kızarım.
Bay bay et bakayım.
Bye bye.
<laughs> Yaren hadi sen de bay bay et.
Bye bye. Paka paka.
Paka paka. İsika paka paka de.
Vaka vaka.
Paka paka.
İki tabakları getirsene.
Yarınki vlogda inşallah görüşürüz.
Ben şunları doğrayayım iki dakika.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kız şurada mutfağınız mı var?
Evet.
Al bak abiniz de geldi. O da oynasın sizinle. <laughs> Neredeydin sen? Neredeydin bu soğukta? Şu an saat gece neredeyse bire geliyor ve bu çocuk sokakta geziyor. Şu koluna ne yapıştırmışsın sen?
Abi kraska.
Sen de mi boyadın?
Abla geldi kendisi.
<laughs> Seni de mi boyamış? <laughs> Hadi oynayın, ben gidip yatacağım, tamam mı? Timo bana bir su getir.
Tamam.
Su getir şu odaya, olur mu? Olur mu?
Yemek yapıyoruz. Papatlere dokunma.
Hadi anneciğim kavga etmeyin, hadi oynayın hadi. Şuna bak.
Yani oynama. İki kızacak sana şimdi.
Tamam kızım. <gasps> İsika bak buralara kadar boyamışsın kızım.
Hayır ben boyadım onu.
Sen mi boyadın? <gasps> Hala kızacak sana.
Yanlışlıkla oldu. Ne?
Tamam. Hadi bakalım.
Ay tamam.
Hoşçakalın.
Ben